İyi ki bu uygulamayı indirmişim ya. Nerede ne yapıyor görebiliyorum. Ne yapıyorsun sen Sarp burada? Ha? Kardeşin ödev yaparken sen burada ne yapıyorsun? Sarp? Ne oluyor burada ya?
Kim oluyorsunuz oğlum siz? Benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Kim sen kimsin? Arıza çıkartan tiplerin içeride işi yok. Hadi bas git işine.
<laughs> Bak çok sakinim. Pişman ederim seni. Çekil oğlum. Çekil diyorum sana.
Fazla oluyor ama. Hop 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 hop. Ne yapıyorsunuz oğluma?
Sahip çıkın oğlunuza. Alın götürün şunu şuradan.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne bu halin?
Bir şey yapmıyorum ya. Kapıya böyle dingilleri koyuyorlar, onlarla uğraşıyorum.
Hey Allah'ım bak elimde kalacaksın gece gece.
Bak senin o elini var ya.
Hadi.
Sakin ol bakayım gel. Tamam. Tamam gel sakin ol.
Ya bir dakika bir dakika. Sen nereden buldun beni?
Aile takip sisteminden bitti mi? Ha? Şimdi sen cevap ver bakayım. Ne yapıyorsun sen burada?
Canım sıkkındı, kafa dağıtmaya çıktım. Bir şey yapmıyorum.
Tamam yürü bakayım sen arabaya. Yürü.
Ya bırakır mısın?
Bin şu arabaya. Allah Allah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.